Evliliklerde eşlerin geçmişte yaşadıkları problemleri gelecekte unutmamalarının bir sebebi de biriyle problem yaşadığımızda eğer onunla gelecekte bir daha bir arada bulunmazsak o problemleri unutmak daha kolaydır. Söz gelimi siz biriyle ticari konuda bir takım problemler yaşadınız. Sonra sorunu bir şekilde çözmeye çalıştınız. Ancak daha sonra hiçbir araya gelmediniz. Siz zamanla olayı unutursunuz. Ama siz o kişiyle aynı ortamda bulunursanız, sürekli yüz göz olursanız, bir araya gelirseniz, onunla karşılaşırsanız her karşılaştığınızda siz yeniden yeniye olayı hatırlarsınız. İşte eşlerin geçmişi unutmamalarının bir sebebi de bu. Çünkü sürekli bir aradalar. Aynı kayınvalide orada, aynı görümce orada, aynı elti orada, aynı olaylar orada. Her seferinde bir araya geldiklerinde yara kabuk atıyor. Böyle olunca da yeniden hatırlama başlıyor. Yeniden hatırladığı için yeniden de acı çekiyor. Bunun çözümüyle ilgili ben çok video paylaştım. O videolara bakabilirsiniz. Fakat bir nokta daha var. Arkadaşlar, geçmişte yaşadığımız olayları sürekli hatırlamak, sürekli onları zihnimizde canlandırmak, duygusal olarak onları beslemek, beslediğimizde de onları büyütmenin faturası sadece ve sadece bize çıkıyor. Bizim maddi manevi bünyemize çok zarar veriyor. Yani evde atılması gereken çöpleri sürekli evde yığmak gibi bir şeydir bu. Evi hasta eder. Aynen öyle de bizim bünyemizi de hasta ediyor. Bunun için affetmek dediğimiz yöntemi kullanmak lazım. Ancak burada affedilmenin yanlış anlaşıldığını söylemek isterim. Arkadaşlar, affetmek demek muhatabınızın yaptıklarının onun yanında kaldığı, onun masum ve suçsuz olduğu anlamına gelmiyor. Bu niyetle affetmiyoruz. Affetmek şu demek. Mesela devlet bir af yasası çıkardığında hapishanenin içerisindeki kişiler serbest bırakılır, gönderilir. Biz de affettiğimizde, yani kendimiz kendimize af yasası çıkardığımızda bizim kendi içimizde tuttuğumuz, kendi kalbimizin içini, aklımızın içini bir hapishane haline getirip sürekli onun içinde tuttuğumuz kişileri salmak demektir. Serbest bırakmak demektir. Gidin, ben artık sizinle uğraşmayacağım. İnanan bir insan onu sorun çözecek olan Allah'a havale eder, işin içinden çıkar. Benim yakamı bırak git ve sen zaten eninde sonunda yaptıklarının cezasını ya burada ya orada göreceksin. Salıp gitmek demektir. Yoksa kendi kalbinizi ve kafanızı bir hapishane haline getirip o hapishane içerisinde sürekli onunla boğuşmak, onu cezalandırmak, onun hakkında düşünmek ve acı çekmek bizim bünyemize zarar vermeye başlıyor. Onun için derim ki bu tür insanları inandığınız değerler istikametinde özellikle bırakın, havale edin, gidin, bir avukata verin. Siz kendi önünüze bakın, işinize gücünüze bakın. Yoksa o kişiler bu defa sizi hasta ederler. Siz döner bir daha onlara beddua edersiniz. Sizin yüzünüzden ben hasta oldum aynı zamanda dersiniz.
Bütün faturayı tekrar tekrar onlara çıkarırsınız. Onun için bunların hiçbirine gerek yok. Olayı bir kenara atın, unutun. Siz yolunuza devam edin. Siz önünüze bakın, sağlığınıza bakın. O kişilerin sizin içinize birer virüs gibi girmesine ve sizi zehirlemelerine müsaade etmeyin.